Bu güzel modeli her yerde kullanabilirsiniz. İlk ilmeğimizi örmeden aldıktan hemen sonra ikinci ilmeğimiz olan ters ilmeğimizi örüyoruz. Bir ters ilmekten hemen sonra toplamda 5 tane olan düz ilmeklerin önce ikincisinin yönünü düzeltip daha sonra ikincinin şu şekilde ilmeğimizi atıyoruz. Birinci örmeden aldığımız ilmeği ise ikinci ilmeğimizin üstünden şu şekilde geçiriyoruz. Böylece iki ilmek tek ilmek haline dönüşmüş oluyor. Bu arada şuradaki alandan bir tane arttırma ilmeğimizi unuttuk. Onu hemen yerine ekleyelim. Eksilttiğimizin yerine. Devamında bir tane düz ilmeğimiz var. Şu şekilde. Sol tarafta bulunan ilk iki ilmeği bu sefer sağ yatacak şekilde kesiyoruz. İkisini birlikte alabilirsiniz. Şu şekilde. Ve tek ilmek haline getirip bir tane arttırma yapabilirsiniz. Arttırmamızı yaptıktan hemen sonra bir ters ilmeğimizle bu model bitiyor. İkinci modele başlayabilmek için gene ters ilmekle başlıyoruz. Bir tane arttırma ilmeğimiz var. Devamında ilk ilmeği örmeden alıyoruz. İkinci ilmeği düz ilmek olarak örüp örmediğimiz düz ilmeği bu ilmeğin üstünden geçiriyoruz. Bir tane düz ilmek ördük. Sol tarafta bulunan ilk iki ilmeği sağa yatacak şekilde birlikte alıp kesiyoruz. Kestiğimiz ilmek yerine bir tane arttırma yapıyoruz ve hemen devamında bir ters ilmek. Kenar ilmeğimiz ön yüzde olduğu için düz ilmek olarak örüp örgünün birinci sırası ön yüzünü bu şekilde bitirmiş oluyoruz.